Welcome everyone again. Now today's video will be the fifth type of essay in I E L T S. Okay, so you know this is writing task two, and the question will be discuss the advantages and disadvantages about the phenomenon. Okay, so they will give you a topic, okay, and they will say this is happening and discuss the advantages and disadvantages uh, about this situation. Okay, so that's it. Be careful again. This question is not asking about whether this is more advantages or disadvantages, okay? So I'm telling you this in the beginning so you know. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu da beşinci tür essay writing'i I E L T S için arkadaşlar. Ee, nedir soru? Verilen bir konu hakkında bunun avantajlarını ve dezavantajlarını tartışın diyor arkadaşlar. Daha önce bununla ilgili bir video yapmıştım aslında genel bir kompozisyon yazımından bahsederken. Tekrar bunu I E L T S için bir daha düzenliyoruz arkadaşlar. Aynı şey değil, farklı konuda yazıyoruz bu sefer, onu da söyleyelim. Ve dikkat edin arkadaşlar, ne diyor? Avantaj ve dezavantajlarını tartışın diyor. Görüşünüzü bildirin. Hangisi daha e, ya da pardon, bu olay daha avantajlı mı ya da daha mı dezavantajlı diye bize sormuyor. Buna dikkat ediyorsunuz. So all the essays have the same format. If you are watching my videos, you already know. There must be introduction paragraph, then body paragraphs and then conclusion. Okay. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bütün essaylerde standarttır. Artık benim videolarımızı izliyorsanız öğrenmişsinizdir. Nedir? Her e, kompozisyonda giriş, gelişme ve sonuç paragrafı arkadaşlar olmak zorunda. Sıralamamız bu şekilde. So now the question is that uh, many parents send their children abroad to study. Okay. Discuss the advantages and disadvantages of this phenomenon. Okay. So again, I'm thinking about rephrasing first. Okay, this is the first thing I do all the time. So I can say for advantages, good sides or positive sides or pros and benefits. As for disadvantages, I can use bad sides, negative sides, drawbacks, or cons, okay, for now. Then, what do I do? I go with brainstorming, okay? So think before you start writing, all right? Do your outline. So now this is about sending, uh, children abroad to study, okay? And what can be the pros for now? So if you think about the advantages or pros, then what comes to my mind is, uh, better facilities, for example, you know? So if you send a child abroad, you are sending the child mostly to, uh, developed countries, which I will mention in my essay.
And there you are sending them because there are better facilities, you know, better laboratories and let's say uh, gym rooms, okay, so better teaching materials, better computers, all these materials are better in the other country. This is why you are sending your child. Next one is language learning, right? When you go to another country, you must know the language of the country. So this is another benefit. And another benefit I will mention here, better networking. So they will have better networking because they will have friends from all different countries maybe, and this will be good for their future career. And the cons. So if you think about the cons, I will say homesickness and the consequences of homesickness. And the second thing, it comes to my mind that, uh, dropping out due to not being able to meet the expenses, okay? So this will be the second drawback. So now introduction paragraph, what do I do? I restate the question or the statement, and then I will give my thesis statement. So let's restate the question first, okay? So I can write, I mean, I wrote in two different sentences here. You can choose either or, you can write your own, uh, rephrasing, it's up to you, okay? So mine are, for the first one, today many young people take education in another country. So you see, study, take education abroad in another country. And instead of saying parents send, I use with the consent of their parents, okay? So parents allow them to do it. Or I can say, make it simple, you know, keep it simple. A lot of parents prefer to send their children to another country for their schooling, for their education, for their studies. That's it. So keep it simple, okay? Then thesis statement, okay? So be very careful because again, this question is asking you only the pros and cons of sending children abroad to study. This question does not ask you whether it is more advantages or disadvantages. So your thesis statement shouldn't be like this. Don't say that, you know, in my opinion, studying abroad is more advantages or more disadvantages. Just say it like this. Sending children abroad has both advantages and disadvantages. And again, yes, that's that easy. That's all. So now put it all together and write the introduction paragraph. Today, many young people take education in another country with the consent of their parents. This preference comes with pro, both pros and cons. Or you can say, today, many young people take education in another country with the consent of their parents because of its benefits. However, there are some disadvantages as well. So you are saying that parents do this because of its benefits, but there are also disadvantages. You are not saying here that it is more advantages or it is more disadvantages, okay? So you're not saying anything like this. And this is your introduction. Now for my Turkish followers, again, Starting from topic question. Evet arkadaşlar, şimdi topic question'ımız bu. Diyor ki birçok aile diyor, ebeveyn çocuklarını yurt dışına eğitime gönderiyor. Bu diyor olgunun, bu olayın avantajlarını ve dezavantajlarını tartışın diyor arkadaşlar. Bakın size neyi sormuyor? Daha mı avantajlıdır, daha mı dezavantajlıdır sorusunu sormuyor. Hemen ben ne yapıyorum? Rephrase. Bu benim taktiğim arkadaşlar. Siz brainstorming'e geçebilirsiniz istiyorsanız, sonra bunu yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Hemen ben gördüm arkadaşlar. Hep nedir? Yani advantage yerine e, advantage yerine arkadaşlar good side ya da positive sides, pros ya da benefits diyebilirim. Disadvantage yerine arkadaşlar da bad sides ya da negative sides, drawbacks ya da cons diyebilirim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Geçtik. Hemen beyin fırtınasına outline'ı kuracağım. Şimdi intromda bunun pros'u ve cons'u olduğunu söyleyeceğim. Değil mi? Sonra düşünüyorum. Pros nedir? Yani benim ilk body paragrafım bu olacak. Pros arkadaşlar aklıma gelen şu. Yani niye gidiyoruz Amerika'ya, İngiltere'ye? E çünkü okulları daha iyi. Niye daha iyi? İşte laboratuvarları daha fazla, ne bileyim teknik ekipmanları daha fazla gibi. E ne yapıyorum? Better facility'si var. Yani mesela spor için gidiyorsanız, yani okul için tırmanma şeyleri falan filan gibi böyle. Yani bundan dolayı gidiyoruz. Okulun hizmetlerinin daha iyi olmasından dolayı. İkincisi dil öğrenmek için, değil mi? Bu da bir avantaj bizim için. Ve üçüncüsü de arkadaşlar daha iyi bir ağ oluşturuyoruz. Yani nedir? Dünyanın her tarafından Amerika'ya öğrenciler geliyor düşündüğümüzde. E ne yapıyorsun? Hintli de tanıyorsun, Afrikalı da tanıyorsun bu şekilde. E ne oluyor böyle baktığımızda? O zaman daha sonrasında senin bu ilerideki hayatında sana başarı sağlıyor ya da daha iyi oluyor. Dezavantajları ne? Aileni özlüyorsun. E bunun sonuçları var. Artı bir de ne var arkadaşlar? Masrafları karşılayamama dolayısıyla okulu bırakma durumu söz konusu burada. Çünkü niye? Okulun masrafı var. Bazı durumlarda bu masraflar karşılamayabiliyor. Gidiyorsun, sonra geri dönüyorsun. Arkadaşlara söylüyoruz. Buradan uyaralım. Bakın yurt dışında üniversite okumak, girmek kolay belki. Yani çok toplar için konuşmuyorum. Ama okumak arkadaşlar öyle düşünüldüğü kadar kolay değil. Dersinize çalışacaksınız. Her zaman için Refik Hoca'nın nedir mottosu bu? Nedir o? Ders çalış. Bu kadar arkadaşlar. Çalışmazsanız gider gider gelirsiniz. Evet. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Introduction paragrafımızda ne olacak? Soruyu bir daha yazacaktık. İki şekilde yazdım ben. Diyorum ki bugün diyorum birçok genç insan e, farklı ülkede eğitimini anne babasının izniyle alır diyorum. Ya da diyorum ki arkadaşlar birçok anne baba tercih eder çocuklarını farklı bir ülkeye onların eğitimi için diyorum. Bu kadar. Yani ikisinden birini ilk kısım için rephrase yapabiliriz. Geldik thesis statement'a. Fikrimizi vereceğimiz kısım ama dikkat ediyoruz burada fikir verecek derken bize ne sormuyordu? Daha mı avantajlı, daha mı dezavantajlı sorusunu sormuyordu. O yüzden bunu yazmıyoruz. Ne diyoruz sadece? Diyoruz ki arkadaşlar yurt dışına öğrenciyi, çocuğu göndermenin hem avantajları hem de dezavantajları vardır deyip bırakıyoruz. Bu kadar.
Ve toparlayacak olursak o zaman ne oluyor introduction paragrafımız? Bugün diyoruz birçok genç eğitimini farklı ülkede anne babasının izniyle alır. Bu tercih diyorum hem pozitif yanlarla hem de negatif yanlarla gelir. Ya da diyorum birçok genç insan diyorum farklı ülkede annesinin babasının işte izniyle eğitimini alır. Onun e, faydalarından dolayı, fakat diyorum bazı dezavantajları da vardır diyorum ve bırakıyorum. Bu kadar. Yani daha avantajlıdır ya da daha dezavantajlıdır yazmıyorum arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Evet. So now uh, body paragraphs, you will have two bodies. Okay. So, okay. And first body will talk about the advantages and second body will talk about the disadvantages. So in general, a body paragraph contains, you already know if you are watching my videos, the topic sentence, which is thesis statement and the first supporting main idea, and the supporting sentences for topic sentence one. So now our topic is studying abroad. And here the supporting idea, I will talk about advantages. So I will say studying abroad is beneficial for some reasons. And then I will support why studying abroad is beneficial. Okay, so I have already found out my reasons. So I will just write them. Okay, and so now better facilities, language learning, and better networking were my supporting sentence, right? My topic sentence is like this. On the one hand, sending children abroad for their education is beneficial for some reasons. So I'm saying that in this paragraph, I'm only going to talk about advantages of sending children abroad for schooling, right? So this is my topic sentence, and my supporting sentences are these, right? So the first advantage is the better facilities provided by the schools abroad. Since the preferred countries are the developed ones whose schools are equipped with uh, state-of-art technologies, students studying there becomes more practically competent in their areas. So why is it good to study at a country whose technology is better or whose schools are equipped with better technologies? I'm telling here, they will become practically more competent. As a result, when they come back to their country, they will be ahead of their peers in terms of knowledge and technical skills. Then comes the language learning as a second advantage. Language knowledge has become one of the main requirements for companies when hiring, especially the companies that do business abroad give preference to people with at least English language competency, right? You all know this. If you want to get a good job at a good company, they will ask you, one of the first questions will be if you can speak another language, right? So that's it.
As most education is done in English in many countries, one who studies in these countries will come back with the language, with the English language, right? So you will be able to get a job in these companies. Then the final benefit I will mention here is the advantage of building a better networking, which can help a person in many aspects. Since there are many students coming from different backgrounds and countries to these universities, so I'm telling here how you can do this. They will have the chance of creating an international network. And then the good side, when they graduate, when they have this networking, they can use this network in finding a job, extending their business, or even for traveling purposes. So this is the another benefit, okay? Now I put it all together for the first body, and here you see, okay? So you can stop the video and you can write it down or just read it yourself, right? Now again for my Turkish followers. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım first body'ye gidiyoruz hemen. Şimdi arkadaşlar body'lerde burada iki tane body yazacağız. Çok kolay. İlk body'de avantajlar, ikinci body'de dezavantajlar. Gayet basit, değil mi? Fikir sormadığı için çok uzatmama gerek yoktu, değil mi? Hangisini çürüteceğim, hangisini nereye yazacağım diye düşünmeme de gerek yok. Ve standart unutmuyoruz. Her body paragrafı topic sentence'la başlar. Nedir bu topic sentence arkadaşlar? Thesis statement. Sending children abroad. Ve ilk supporting main ideası nedir? O da is beneficial. Bakın buraya yazıyorum. Çünkü burada ben avantajlardan bahsedeceğim. Sonra da avantajları nedir? Burada anlatacağım devamında. Bu kadar basit. Geliyorum şimdi. Yazıyorum arkadaşlar. Topic sentence'imde on the one hand, yani bir yandan diyorum. Çocukları yurt dışına göndermek eğitim için diyorum. Bazı nedenlerden dolayı faydalıdır. Nedir bu nedenler? Şimdi açıklıyorum bak. Diyorum ki ilk avantajı daha iyi diyorum olanaklar, işte ne bileyim hizmetlerdir diyorum ya da işte e, binalardır diyorum okullar tarafından sunulan yurt dışındaki. Şimdi bu diyorum tercih edilen ülkeler diyorum e, gelişmiş ülkeler olduğu için ki bunların okulları da diyorum state of art dediğimiz yani güncel, yani en yeni teknolojiyle donatıldığı için burada çalışan öğrenciler, eğitim alan öğrenciler ne oluyor arkadaşlar? E, pratik yani uygulama bakımından yeterli hale geliyor alanlarında. E, sonuç olarak kendi ülkelerine geri geldiklerinde akranlarının ötesinde oluyor hem bilgi hem de teknik yetenek tarafından, bakımından. Doğru mu? Faydası bu. Nasıl yaparlar? Faydası nedir? Sonra geldik. Ee, ikinci olarak diyorum arkadaşlar ne geliyor? Bir dil öğrenme avantajı geliyor. E, dil bilgisi diyorum arkadaşlar artık şu anda şirkette işe alırken e, ana gereksinimlerden birisi hale geldi. Bu gerçek dünyada değil mi? Her yerde var. Özellikle diyorum arkadaşlar yurt dışıyla diyorum iş yapan firmalar insanlara diyorum en azından İngilizce dilini bilen insanlara öncelik verirler. E, birçok diyorum zaten eğitimin çoğu da aslında İngilizce dilinde yapıldığı için birçok ülkede bu ülkelerde eğitim alan insanlar İngilizce dilini öğrenmiş bir şekilde geri gelirler.
E o zaman ne olur işte? İşe girmeleri kolay olur. Son diyorum faydası, bahsedeceğim son faydası, yani daha faydası var ama benim bahsedeceğim son faydası arkadaşlar. Burada diyorum ki e, daha iyi network oluşturma ki bu da diyorum bir insana birçok bakımdan yardımcı olur. Şimdi network'ü nasıl oluşturur? Önce onu açıklıyorum. Bak her zaman için nasıl ve sonucu nedir? Faydası nedir? Ne diyorum? E şimdi farklı background'lardan gelen bir sürü öğrenci olduğu için diyorum ve farklı ülkelerden bu üniversitelere onlar diyorum ne oluyor? Uluslararası bir network oluşturma şansına sahip olurlar. E ne oluyor bu durumda? Mezun olduklarında bu network'ü iş bulmada, işlerini genişletmede ya da seyahat amaçları için bile kullanabilirler. Bu kadar arkadaşlar. Az önce de okumuştum zaten İngilizcesinde. İstiyorsanız şimdi şu şekilde videoyu durdurup kendiniz okumaya çalışabilir ya da yazmaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Now the second body, okay? Again, the topic sentence. Now I'm going to talk about disadvantages, right? So I will say, on the other hand, there are also some drawbacks of sending children overseas. So instead of abroad, I can use overseas, okay? Some people might say, oh, abroad doesn't mean always overseas because a child might, might go from, let's say, Canada to America. But it, this is called overseas, so okay? So you can use this as a uh, synonym, okay? So no problem. Then comes supporting sentences for disadvantages. So initial disadvantage is the homesickness that children experience and consequences of it. When young children or teenagers go abroad, they miss their families and friends. Because of this, they feel stressed and worried and cannot focus on their studies. As a result, they fail their exams and drop out before completing their degrees, right? So this is, again, how and what disadvantage there is, okay? The second disadvantage is the dropping out due to financial inabilities. Most students go abroad on scholarships that are provided by private organizations on condition that they acquire a certain number of credits. If students cannot obtain the required number of credits, their scholarship or other types of funding are cut and they have to come back in this case, right? So this is another drawback. Now they go with the scholarships, and if they cannot pass their uh, exams, if they fail and cannot complete the credits, then boom, they have to pay themselves. And most families cannot cover these expenses, so they have to come back. Actually, so I'm giving an example here. This happened to one of my friends who went to the U S A to study.
Because he failed in four subjects in the first semester, they stopped his grant, his funding, and he had to come back and start at university here, which was very bad for him because I can extend here, I can write more vocabulary, but you will see I already have, again, over more than four hundred, so I'm not going to continue. This is already understandable anyway, okay? So that's it. This is the second body. Now you put it all together with the topic sentence. Okay, this is your second body, okay? And that's it for second body. Now you can stop the video again and you can write it down if you want. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci body'ye bakalım. Ne diyoruz ikinci body'de arkadaşlar? Dezavantaj yazacaktık. Diğer yandan diyoruz e, çocukları overseas yani ülke dışına yollamanın drawback'leri yani dezavantajları da vardır diyoruz. Neydi bunlar? İşte şimdi destekleyeceğiz. Evini özlemi ve bunun sonuçları ve yani ücretten dolayı okul bırakma. Şimdi anlatıyorum işte, bakın diyorum ki ilk diyorum dezavantajı nedir? Evini özlemedir. Çocukların yaşadığı ve bunun sonuçlarıdır. Şimdi bu genç çocuklar ya da teenagerlar yurt dışına gittiğinde ailelerini özlerler ve arkadaşlarını, bundan dolayı da stresli hissederler ve endişeli hissederler ve eğitimlerine odaklanamazlar. E bunun sonucu olarak da ne olur? Sınavlarından kalır ve okullarını bitirmeden, diplomalarını almadan okulu bırakırlar. Drop out demek arkadaşlar, okulu bırakmak. E bunu söyleyelim. Drop out'la arkadaşlar e, Leave University var. Leave University arkadaşlar okulu mezun olmak anlamına da geliyor. O yüzden dikkat edelim. Drop out arkadaşlar okulu bitirmeden bırakmak demek. İkinci dezavantajı diyorum arkadaşlar. E, mali yetersizliklerden dolayı okulu bırakmaktır. Birçok öğrenci yurt dışına bursla gidiyor, değil mi? Özel firmaların vermiş olduğu. Ve bunları özel firmalar niye veriyor? Onların belli sayıda kredi alması şartıyla veriyor her dönem, değil mi? Eğer öğrenciler bu gerekli olan kredi elde edemezlerse onların bursları ve diğer türlü yardımları kesiliyor ve onlar ne oluyor arkadaşlar? Bu durumda geri gelmek zorunda kalıyor. Bir örnek veriyorum. Aslında diyorum, bu diyorum arkadaşlarımdan birine oldu. Ki arkadaşım da neymiş? Amerika'ya eğitim için gitmiş. İlk dönem diyorum dört dersinden kaldığı için onun bursunu durdurdular ve geri gelmek ve üniversiteye burada başlamak zorunda kaldı diyorum. Bu da örneğim oldu arkadaşlar. Ve hepsini toparladım. Ne oldu? Topic sentence ve destekleyici cümlelerle arkadaşlar gayet basit bir şekilde ikinci body'yi bitirdim. Now conclusion. So for conclusion I have to write again thesis statement in a restated form, and I can add a sentence call for action. Okay. So I'm going to do both. I'm going to write, okay, and uh, I will write that studying abroad can be advantages and disadvantages, And parents should con- consider or less consider all the pros and cons before you send children abroad to study. So this is my conclusion. In conclusion, getting education in another country has both positive and negative sides. Therefore, parents and children must consider all the sides before finalizing their decision about studying abroad. Okay, so that's it. And finished. Now you put all, you see four hundred twenty-five words, more than enough. Okay, and that's it. So you can stop again video and check again everything and write it down. Okay, that's very easy. I am sure you can do it. Again, I use mostly when I say easy, some people might be irritated, saying, oh, come on, you know, it's not very easy for us. I understand you, but again, I try to use the vocabulary you already know, okay? I don't use anything really uh, high level, like C one, C two level vocabulary, okay? So that you can also do this. I'm trying to show you that, yes, you can do this with the simple sentences, okay? And you see my sentences are not very long, all right? Do the same thing, okay? Don't try to make it very long and complex, okay? And I wish you success and I hope to see you in the next videos. Evet arkadaşlar, şimdi geri gelelim tekrar. Ee, Body ikiyi arkadaşlar dezavantajlarından bahsettik. Değil mi? Baktığımızda. Ee, ne dedik arkadaşlar? Şimdi ikinci dezavantajımız bizim için. Ailesini özlüyor ve dersi mali durumlardan dolayı bırakıyordu arkadaşlar. E geldik buraya. Dedik ki arkadaşlar ikinci dezavantajımız bunlardır. Bunları anlattık arkadaşlar. Tekrar bir bakabilirsiniz yine. Ve geldik arkadaşlar sonuç paragrafımıza. Sonuçta ne yapıyoruz arkadaşlar? Thesis statement'ı bir daha yazıyoruz. Değil mi? Neydi thesis statement'ımız? Studying abroad can be advantages and disadvantages. Ve hadi şunu yapalım, hadi bunu yapalım cümlesi yazıyorduk. Ne yazdık arkadaşlar oraya da? Bütün dedim e, iyi ve kötü yanlarını çocuğu yurt dışına göndermeden önce düşünelim diye de bir mesaj verdim. Ve birleştirdim. Diyorum ki sonuç olarak diyorum arkadaşlar, farklı bir ülkede eğitim almak hem negatif hem pozitif yanlara sahiptir. Bu yüzden de aileler ve çocuklar bütün bunun yanlarını, yani iyi ve kötü yanlarını kararlarını kesinleştirmeden önce ne yapmalı? Düşünmeli ve değerlendirmelidirler diye de bir cümle söyledim. Bıraktım arkadaşlar. Toplamda dört yüz yirmi beş kelime olmuş. Ben bazen yazmak kolay dediğimde belki sizi biraz rahatsız ediyor olabilirim burada. Hani ya hocam sana kolay ama bize değil diyebiliyorsunuz. Duyuyorum aslında bunları da. E, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın bildiğiniz kelimeleri kullanıyorum çoğunlukla. Buna özen gösteriyorum. Ve e, Advanced böyle C bir, C iki çok kelime kullanmamaya çalışıyorum arkadaşlar. E, ve basit cümleler kullanıyorum aslında. Kısa cümleler kullanıyorum. Bakın yani ne kadar kısa. Görüyorsunuz şunu yani. Bir yandan çocukları yurt dışına göndermenin avantajları vardır. Bitti. Dezavantajları vardır. Bitti. Bu kadar. Yani bunlar böyle yazması lazım zaten. Öyle çok uzun cümleler kurmuyorum.
Tamam mı? Yani kursam bile işte bir, bir cümlecik bir cümleyi bağlıyorum. Hani when'le falan ya da because'la bağlıyorum. Çok öyle uzun uzadıya kurmuyorum. Ha, buralarda belki başlarda biraz kurdum. Şurada belki. Ondan sonra bu cümlem belki en uzunlarından bir tanesidir. Çünkü şuradan başlamış şuraya kadar gelmiş. Ama onun dışında diğer cümlelerin basit, bu cümleyi bile siz bölebilirsiniz arkadaşlar. Yani gerçi o da buradan bölmüşüm zaten gibi baktığımızda. Yani o yüzden basit cümleler, kısa cümleler kuraraktan önemli olan mesajı anlatmak arkadaşlar. Anladığımızı göstermek, bilgilerimizi biraz da göstermek ve İngilizcemizi göstermek. Düzgün bir şekilde yaparsak puan konusunda sıkıntı yaşamayız. Başarılar diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ee, bizi takipte kalın. Please don't forget to subscribe to my channel and hit the like videos and leave comments please. Uh, you can ask me to write anything uh, for you if you want about I E L T S, okay? Uh, or you can just comment about my writing, okay? I'll be happy also. You can criticize me, no problem, okay? Uh, because if I do something wrong here, if maybe I don't think so, but let's say if there's something wrong, then I don't want to teach people also uh, negative things. So just comment here, okay? And I hope to see you in the next videos. Evet arkadaşlar, videomuz hakkında e, bize kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. E, yazdığımızın yanlış olduğunu düşündüğünüz yerler olabilir belki e, veya farklı şeyler olabilir veya belki bizden bir talepte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bunları da yorum kısmına yazarsanız seviniriz. Başaracağınıza her zaman inanıyoruz arkadaşlar. Çalışmayı bırakmayın. E, sonraki videolarda görüşmek üzere.